Yayınıma hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı'ndan talimat geldi. Bu talimatı bizzat Çalışma Bakanı Sayın Işıkhan açıkladı. Biz halkımızdan gelen taleplere duyarsız kalmayız ve bu duyarsız kalmadığımızdan dolayı da Sayın Cumhurbaşkanı talimatı verdi. Emekli için, evet emekli için hemen Eylül sonu bir çalışmanın sonucu ortaya konacak ve yasalaşacak zam. Sözlerinden bu açıklanıyor. Sayın Bakan'ın açıklamalarından. Şimdi isterseniz Çalışma Bakanı'nın bu açıklamalarını dinleyelim.
Teşekkürler. Evet, belediyemiz.
Bu emeklinin hali.
Ekim. Cumhurbaşkanı talimat verdi bize. Çalışıyoruz. İnşallah. Söz verdi.
Meclis açılır açılmaz.
Vallahi başkanım
Ekim'de, Ekim'de.
Meclis açılır açılmaz. Cumhurbaşkanı talimat vermiş.
İletirse çok seviniyoruz zaten vekillerimizle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok rahat olun lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. Çalışıyoruz.
Ekim'de açılır.
Nasıl?
Teşekkürler.
Evet, belediyemiz.
Bu emeklinin hali.
Cumhurbaşkanı talimat verdi bize. Çalışıyoruz.
İnşallah.
Söz verdi. Meclis açılır açılmaz.
Vallahi başkanım
Ekim'de, Ekim'de.
Açılır açılmaz. Meclis açılır açılmaz. Cumhurbaşkanı talimat vermiş.
İletirse çok seviniyoruz zaten vekillerimizle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok rahat olun lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. Çalışıyoruz.
Ekim'de açılır.
Nasıl? Hasan abi, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinden önceki dönem.
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Hayır. Sağ olun.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun. Vekilim.
Evet, gördüğünüz gibi
Yürüyoruz lütfen.
Teşekkürler.
Evet, belediyemiz.
Bu emeklinin hali.
Cumhurbaşkanı talimat verdi bize. Çalışıyoruz.
İnşallah.
Söz verdi. Meclis açılır açılmaz.
Vallahi başkanım
Ekim'de, Ekim'de.
Açılır açılmaz. Meclis açılır açılmaz. Cumhurbaşkanı talimat vermiş.
İletirse çok seviniyoruz zaten vekillerimizle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok rahat olun lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. Çalışıyoruz.
Ekim'de açılır.
Nasıl? Hasan abi, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerinden önceki dönem.
Emeklinin yaptığı bu soruya karşılık, evet emeklinin bu sorusuna karşılık bu cevabı verdi Sayın Işıkhan. Gerçekten bu konuda önemli ve isabetli de tabii ki bir karar bu. Ve bu karar neticesinde inşallah çok daha faydalı, çok daha güzel ve çok daha önemli bir zam olur. Yani maaşa etki eden bir zam olur diye umuyoruz. Şimdi yedi bin beş yüz hesaplasak, çoğu maaşın zam almadığını gördüğümüzde yedi bin beş yüzde ne kadar ileri gidilebilir? Evet değerli izleyenler, yedi bin beş yüzün bir hesabı kitabı olamıyor. Nasıl hesaplayacağız?
Bazı yerlerde sadece simit yeseler, ayran içseler ve yanında da başka içecek içseler otuz günle çarptığımızda bu rakam bile kurtarmıyor. Sayın Işıkhan'ın sözlerini taze taze açıkladım sizlere. Gerçekten önemli. Şimdi yapılacak zam ne olur? Sizlere açıkladım. Arkadaşlar, Aralık ayına kalmayacak. Bu zam Aralık ayına kalmaz diye. Nasıl bir zam olabilir? Bu zam seyyanen zam olacak muhtemelen ki. Ama onun da negatif bir yönü var bu zammın. Seyyanen zam iyi olmasını iyi, dolgun olduğu zaman iyi de bir dahaki zamda seyyanen zam dışında kalan kısımdan zam hesaplanıyor. Yani hep seyyanen gitmeyecek ki zam. Yani zam bir nevi yüzdelikle hesaplanıyor. Yüzdelik hesabı olmasın ve bu konuda yüzdelik yerine seyyanen hep verilsin dediğimiz de oldu. Bazı emekli S T K'ları da bunu söyledi. Ama ne var ki tabii ki sonucu evet yine hükümet belirliyor. Gönlümden geçen aradaki hem makas korunacak hem de bir taraftan seyyanen zamla tabii ki maaşlar ileri seviyede bir rakama ulaşacak. Talimat geldi. Dedim ya geçim sıkıntısı bu şekilde çekilmiyor diye. Ve talimat neticesinde seyyanen zammın gelmesi bile şu anda artık ne yaparsak yapalım beklentimiz ve olmasını istediğimiz yegane istek. Ama yüzdelik zam yüksek tutulsa mesela yüzde yüz zam, bu tabii ki en güzel olan olacak. Emekliye bin lira, iki bin lira, üç bin liralık bir seyyanen zam hiç de hatırı sayılır bir zam değil. Ve özellikle bu yönde beklentimiz on beş bin T L'lik bir taban maaş. Bu farkındalığı oluşturmak için bu yayında sesleniyorum. Çünkü siz sorunu devam ettirecek bir artışı sağladığınızda bunun gerçekten hiçbir anlamı kalmayacak ve işi daha da acite edecek. Biz işte emekliyiz, çok zorladık ama ancak bu kadar alabildik diye. Buradan şunu da ifade edeyim. Bazı medya organlarında ekonomiyi zorluyor, e, emeklinin maaşı ekonomiyi e, bir nevi törpülüyor diye. Sorarım. Nice güçlü krediler sağlanıyor bazı şirketlere ve bu büyük şirketlerin, holdinglerin bu kredileri ödemekteki yaşadıkları zorlukları görelim. Şimdi emeklinin, yani o beş milyon emeklinin rahat üç milyonunu etkileyecek, dört milyonunu etkileyecek olan onların aldığı maaşın toplamı kadar bir holding kredi çekiyor ve bunun ödemelerini aksatıyor. Sorarım size, bunun gibi birçok örnek ortadayken milyonları memnun etmenin ekonomiye ne negatif etkisi olacaktır?
Peşinen ifade edeyim ki bir holding bir parayı batırdığı zaman onun ekonomiye ne katkısı kalıyor? Hiçbir şey. Ama siz emekçiye mikro bazda bunları verdiğinizde bu zamları piyasaya akıyor para. Ticarete akıyor para. Döngüye akıyor. Üretim, tüketim döngüsünü hep bahsetmemin nedeni bu. Reel ekonomi, kağıt üzerinden oluşmayan, sadece tahvil, bono, faiz, döviz artışı gibi birçok e, kripto parayı da katalım buna. Bunlar üzerinden bir ekonominin çarkının dönmesini beklemek saffaniyetlik olur. Avrupa ekonomik ve sınai kalkınmayı böyle mi sağladı? Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ekonomik ve kalkınma yönündeki ilerlemeyi böyle mi sağladı? Daha Kore Savaşı'nda taş üstünde taş kalmamış Güney Kore özellikle gelişmesini ve sınai kalkınmasını böyle mi sağladı? Çalışarak sağladı. Çabalayarak sağladı. Emekçisine güç vererek sağladı. Siz emekçisine güç verirseniz bu emekliler toplumun her kesiminde ve her köşesinde hem ticaret canlanacak, hem işsizlik azalacak, hem de bu oluşan biraz olsun refah düzeyiyle birlikte tabii ki daha da katkı sunacak bu insanlarımız bu memlekete. Buhran içerisinde, sıkıntı içerisinde ne bekleyebiliriz biz? Bu sebeple emekliye müjdenin artık bakanın sözleriyle gelmesi ve bu müjdenin içinin doldurulması gerekiyor. Ve meclis açılır açılmaz söz verilen bu zammın en az sekiz bin T L'lik bir seyyanen zam veya yüzde yüzlük bir sey-, e, dilim zammı, yani yüzdelik zamla gerçekleşmesi çok güzel bir adım olacak ve emekliye zam polemiğini artık gündemden ortadan kaldıracak. Dedim ya, üç bin altı yüz ek gösterge geldi, kıyamet mi koptu? E Y T geldi, kıyamet mi koptu? Üretirsek, yeraltı zenginliklerimize yönelirsek, bunlara da yöneldiğimizi görüyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızın Gabor ve Kato'daki petrol çıkarma çabaları. Ve özellikle bu yönde yeraltı zenginliklerimizin Karadeniz'den gelmesiyle bir yıllık doğalgazdaki vatandaşın evet bir doğalgaz keyfi yaşaması. Bunun gibi örnekler sıralanıp gelir. Yeter ki biz çabalayalım. Çabalayana Allah verir. Çabalamak gerekiyor. Evet emekliler, güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu başlığı attım. Emekliye müjde geldi, bakan açıkladı. Talimatı aldım diye. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmanızı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmanızı diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.